Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Doğruda arkadaşlar açılara devam ediyoruz. Geliştirici test biri çözeceğiz bugün. Birinci soruyla başlıyoruz. Birbirine paralel uzunluklarımız var. A B C açısı otuz beş, E F K açısı elli beş derece, X kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi paralellikleri kullanmamız lazım. Öncelikle şu A B doğrusunu uzatırsam bunu E F doğrusuyla kesiştireceğim. Bir, bir de şuradan uzunluk çizdim. Bunlar şu noktada kesişti arkadaşlar. Şimdi birinci paralelliği kullanalım. A B ile K F birbirine paraleldi. Buradaki açıyla şuradaki açımız iç ters açıdan birbirlerine eşittir. Burası elli beş derece. Bir de şu uzunlukları uzatırsak şuradan, aynı şekilde bir de şuradan uzattım. Bunlar da birbirine paraleldi arkadaşlar. Paralelliği yine kullanacağız. Şimdi şu açımızla x ile bu aynı açıdır. Ters açılar, burası x olacak. Aynı şekilde şurası da ters açıdan otuz beş dereceye eşit. Şimdi birbirine paralel kollar arasında böyle bir şekil oluşmuşsa bu yöne bakan açıların toplamı bu yöne bakan açıların toplamına eşit olacak. O yüzden otuz beş ile x'in toplamı elli beşi verecek. X de buradan yirmi derece olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa'dır. İkinci sorumuz arkadaşlar şu şekilde birbirine paralel uzunluklarımız var. Eşit olan açılar verilmiş. D E K yetmiş derece, C F K kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi paralellikleri kullanabilmek için arkadaşlar şu uzunluklarımızı uzatırsak bunu doğrusal bir şekilde uzattık. Aynı şekilde bir de şunu uzattım. Şimdi şu açılara alfa diyelim. Şu açılara da beta dersek. Bizden sorulan açı arkadaşlar şuradaki açı değeri. Şimdi ters açıdan şuradaki açımız alfa, yine ters açıdan buradaki açımız alfa olacak. Paralelliği kullanırsak yöndeş açıdan burası da iki alfaya eşit. Şimdi şuradaki üçgende arkadaşlar iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıya eşit olacağından dolayı iki alfa ile yetmiş derecenin toplamı iki beta'ya eşit. Buradan iki alfayı karşıya atıp ikiye böldüğümüz zaman otuz beş eşit olacak beta eksi alfaya.
Şimdi biz burada şunu yapacağız. Şimdi yine yöndeş açıdan dolayı bunlar birbirine paraleldi. Şuradaki açımız alfa ise buradaki açımız da alfa olacak. Şimdi şuradaki küçük üçgende arkadaşlar yine iki iç açı bir dış açı eşit olacağından dolayı şuradaki açımız arkadaşlar alfa ile toplandığında beta çıkıyorsa burası da beta eksi alfaya eşittir. Biz de o dereceyi bulmuştuk. O zaman aradığımız doğru sonuç otuz beş derece olacaktır. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Birbirine paralel uzunluklarımız var. E F uzunluğuyla D C uzunluğu birbirine paralel. Şunlar birbirine paralel. Bir de üç tane uzunluğumuz birbirine paralel. Onlar A F, D E ve B C uzunlukları. Onları da mavi ile gösterelim. Bunlar da birbirine paralel. Açılarımız verilmiş elli derece ve yüz on derece. Bizden iki tane açının toplamı soruluyor. Onlar da E F A. Birincisi arkadaşlar şuradaki açı değeri alfa diyelim buna. İkincisi de F A B. Diğeri de arkadaşlar şuradaki açı değeri. Buraya da beta dersek bizden alfa artı beta değeri kaçtır diye isteniyor. Öncelikle arkadaşlar şuradaki paralelliği kullanırsak, kırmızı paralelliği kullanırsak buradaki açımız elli dereceydi. Yöndeş açıdan dolayı buradaki açımız da elli derece olacak. Şimdi şu uzunluğumuzu arkadaşlar uzatalım. Şimdi maviler birbirine paralel olduğundan dolayı burası yüz on derece ise yöndeş açıdan dolayı şuradaki açımız da arkadaşlar yüz on derece olur. Yine bunlar birbirine paralel olduğundan beta birbirini yüz seksene tamamlayacak. Burası yetmiş derece olarak bulunur. Mavilerde ise burası elli derece ise yine yüz seksene tamamlayacağız. Burası da yüz otuz derecedir. Alfa ile beta'nın toplamı da toplarsak iki yüz derece olarak bulunur. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Birbirine paralel uzunluklarımız var. Alfa, beta ve teta'nın toplamı üç yüz yirmi derece. X, Y, Z'nin toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi paralelliği kullanacağız. A B uzunluğunu uzatırsak. Şimdi ilk önce kullanacağımız paralellik şu olacaktır arkadaşlar. Bu açımız teta ise yöndeşlikten dolayı şuradaki açımız da teta'ya eşit. İki iç açı bir dış açı olacağından dolayı arkadaşlar şurası teta çıkabilmesi için burası teta eksi z olacaktır. Ters açıdan dolayı buradaki açımız da teta eksi z'ye eşit.
Şimdi diğer taraftan gelirsek yine aynı mantıkla buradaki açımız x eksi alfa olması lazım. Alfa ile toplandığı zaman şuradaki dış açıya eşit olacak. Ters açıdan şuradaki açımız da arkadaşlar x eksi alfaya eşit. Şurası da ortak dış açı olduğundan dolayı iki tane iç açının toplamlarını oraya eşitleyeceğiz. Bunlar da şu olacak arkadaşlar. Burada x eksi alfa ile y'nin toplamı x eksi alfa artı y eşit olacak. Diğer tarafta beta ile teta eksi z. Beta artı teta eksi z. Şimdi şu eksi alfayı bu tarafa, eksi z'yi bu tarafa alırsak x, y, z'nin toplamı alfa artı beta artı teta eşit. Bunun değeri de üç yüz yirmi derece olarak verilmişti. Aradığımız doğru yanıt arkadaşlar üç yüz yirmi derece olacaktır. Adana şıkkı. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Birbirine paralel uzunluklarımız var. Açıortay verilmiş. on üç tane A F C açısı on tane E F L açısına eşit. Bizden B A F açısı isteniyor. Şu eşitliğin arkadaşlar sağlanabilmesi için şuna on x dersek buradaki açımız on üç x olacak. Şuradaki açımız arkadaşlar on üç x'e eşitmiş. Şuradaki açımız ise on x'e eşit. Şimdi şu açıortaylara alfa, şuradaki açıortaylara beta dersek ve şu uzunluğumuzu uzatırsak paralellikten dolayı arkadaşlar şurası şuradaki açıya eşit olacak iki beta. Şuradaki üçgende şurası doksan derece olduğundan dolayı alfa artı iki beta doksan dereceye eşit. Bu birinci denklemimiz. Bir de şimdi hem açıortay hem doksan olduğundan dolayı ikiz kenardır. Bunlar birbirine eşittir. Burası da iki beta olur. Şuradaki doğrusallığı kullanırsak iki tane beta ile on x'in toplamı eşittir yüz seksen. Bir de iki iç açı bir dış açıdan şuradaki üçgenimizde doksan ile beta'nın toplamı eşittir on üç x. Şimdi denklemleri çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. iki tane beta olabilmesi için şunu iki ile genişletirsek burası yüz seksen artı iki tane beta eşittir yirmi altı x. iki beta'yı çekersek buradan yirmi altı x eksi yüz seksen. Bunu şuradaki denklemde yerine yazarsak yirmi altı tane x eksi yüz seksen artı on tane x eşittir yüz seksen olacak. Buradan otuz altı tane x eşittir üç yüz altmış derece. X de buradan on derece olarak bulunur.
Şimdi x on ise arkadaşlar burada önce beta'yı bulalım. iki tane beta eşittir. Şurası iki yüz altmış eksi yüz seksen. iki beta eşittir seksen. Beta buradan kırk derece olarak gelir. Şuradaki denklemde de beta kırk derece olursa alfa arkadaşlar on derece olması gerekir. Doğru cevabımız arkadaşlar bizden B A F istendiğinden iki alfa isteniyordu. iki alfanın değeri ise arkadaşlar yirmi derecedir. Doğru cevabımız Bursa'dır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. D bir ile D iki birbirine paralel olup alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi bu doğrunun bir kısmını arkadaşlar farklı bir kenara çizelim. D bir ile D iki birbirine paralelmiş. Bu D bir, bu da D iki olsun. Şimdi şu kısmını çizeceğim. Şurayı uzatalım. Bir de şurası. Yani sadece şu parçasıyla arkadaşlar şu parçasını çizdim. Şimdi şurası x artı y idi. O yüzden şuradaki açımız x artı y derece olacak. Şuradaki açımız arkadaşlar yüz seksenden x ve y çıkartılarak bulunur. Orası da şurası olacak. Şurası yüz seksen eksi x eksi y eşit. Aynı şekilde şuradaki açımız da yine yüz seksenden x ile y'yi çıkartacağız. Burası da yüz seksen eksi x eksi y. Buraya bakan açıların toplamı buraya bakan açının toplamı eşit olacak. Bu da üç yüz altmış eksi iki x eksi iki y eşittir x artı y olur. Buradan üç yüz altmış eşittir üç tane x üç tane y olacak. üç ile sadeleştirdiğimiz zaman x ile y'nin toplamı yüz yirmi olarak bulunur. Şimdi şuradaki üçgende x ile y'nin toplamı yüz yirmi idi. O zaman alfaya altmış derece kalır. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda geliştirici testimizi çözmeye devam edeceğiz. Ders izlemeye devam edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.